kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar abone olmayı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çaycı bir şeyler atmış mı? Motorcu olayları. o çaycı. 2 Şubat'ta yayınlanmış. <laughs> Saymayı bekleyeyim. 10 9 8 7 6 5 4 3 göt etme beni. İki, bir, göt etme beni. Ha, hoş geldin kardeşim. <laughs> oh my god, there's a slimy underneath. Oğlum, zemini görmediğiniz yerde gezmeyin ya. Şey Ananğı arıyorum. <laughs> Ananğı arıyorum. Adam mamaya indi <laughs> orada. Nasıl bir boşluksa o. Ya geçen bir video izledim çok üzüldüm lan. Buz kütlesinin üzerinde altı su açmışlar kadın suya atlıyor çıkamıyor bir daha. Çocukları orada herkes orada kocası orada arkasına atlıyorlar ama yok. Ve hala bulunamamış. Aklıma geldi bir an yani. instagramda gördüm. Atlıyor ve yok oluyor oğlum çok enteresan ya. Ama atladığı açı belli böyle. Sağda duran adamın altından gidiyor belli. Ama yok. Go that way. Oh. my god, that's cold. The bike went head over end it. Bu Türkiye'de değil, bu Karıma galiba. Türkiye. Müdettim Marfuk. Hello, can come here! Oh, vous me collez comme ça. Il y a quoi Je sais pas. Mustapha, ça ne nous je... mélange pas. Boudu, vous accélérez. Mais je t'ai même pas vu. On est en train de discuter. T'étais en ligne droite. On est motards tous les deux. Attention, on attention, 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 attention. Oh, Hop, putain de merde. Où oh, la voiture Non, oh. non, boudu. On est en train de discuter. T'étais en ligne droite. On est motards tous les deux. Attention, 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 attention. Putain de merde. Où la voiture <gülüyor> <gülüyor> Kadın ona yükseliyor O <laughs> Oğlum kadını öldürüyordu lan. Dört yol ağzı korkusu. Her yere sansür koymuşsunuz bu oğlum. Don't pass by me like that. Don't pass by me like that. Go around next time. Abi niye her şeye sansür koydunuz ya? Bir şey söyleyeceğim. Düşme anı da mı artık şey sayılıyor? İşte ne bileyim işte böyle kan gibi. <San> <San> home, ev, şey hey Cardo şey music <San> off <San> that's 15 dollars bro that's all <San> the cash I got go get something to eat or whatever you know <San> all right <San> brother Al have <San> a good day <San> hey Cardo music on <laughs> Hala duygusal müzik devam ediyor ama. Montaj yer ilk günlerin gibi lan. Gaga nasıl olsa Ne oluyor lan orada? Oğlum alev alır lan yakın durmayın öyle yakın durmayın. Kailangan maanohan ng ano ng Ay. Di sa sabog. Kaninang motor 'yan. Kumano na yung gas. Hala kum atıyor amına koyayım elindeki. Motor ne yon? Söndürür mü lan onu? Walang fire extinguisher. İzlemiş abi izlemiş. Oğlum çok düz mantık bir şey yani. Duman çıkaran arabaya motora taşıdığı herhangi bir şey yaklaşılmaz amına oh koyayım. Niye yaklaşılmaz? Bunun için. Baba bak. Kuşeye mi atıyor sanki? Nasıl o motornya yang Su mu döksün? Oğlum miktarından bahsediyorum. A Avuç içi kadar kum atıyor diyorum ya. Her şey bir bok söylüyorsunuz be. Avuç içi kadar kumla Yanan benzin nasıl sönsün amına koyayım? Ayun e da pat. Wala ayo talaga. Andamin nang ano no? Yang söndürücü ki bak hala orada takılıyor bak patlayacak ya. Nasıl? <laughs> Be. <bu> Get <laughs> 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 Kaza izliyoruz, gülüyoruz abi. Nasıl bir iş ya? Adam öldü orada oğlum yanına git. Hey you good? Look at me. I gotta make sure you're good, right? Look at me. Look at me. You know where you are. I got EMS on the way. All right. Were you we on the bike or? Yeah, he hit me. Okay. Cool. Well, yeah, you're he, crossing you can... the street against him. Yeah yeah, yeah. yeah. He just came out of nowhere. Adam gitti amına koyayım. Amına koyduklarım o kadar Geç. mesaimiz var. Ne? Nereye gidiyorsun der bir ne? insan. Ya kısa yoldan gidiyordur böyle. çok çok tehlikeli iş yapıyor ha. Bir şey olmamıştır ona ya. Dümdüz yo! yok. Ah siktir. Bro, you alright? Bro. Ölene bak baktan düşeceğim amına Yani bok gibi videoymuş ya. Yani bok gibi demeyeyim de şey sansür izledik ya. E ama çaycı. Ha abi